Her gördükleri dükkana girdiler. Yoldan geçenlere karanfil verdiler. AK Parti 22 Temmuz yaklaşırken seçim çalışmalarına başladı.
En genç adayım. Gençlerin desteğini bekliyoruz. Kolay gelsin.
Merhabalar.
Nasılsınız? Merhaba efendim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ömer Fatih Sayan ismim. 1. Bölge 21. sıra milletvekili adayıyım. AK Parti'nin en genç milletvekili adayı olarak İstanbul 1.
Kaç yaşındasınız?
Bölgede hizmet ediyoruz. 30 yaşındayım. Daha doğrusu 29 yaşındayım. Yarın 30 yaşımı doldurmuş oluyorum. 10 Haziran 77 doğumluyum. İnşallah milletime hizmet etmek için burada 1. sıra bölgede çalışıyoruz.
İstanbul'un en gözde seçim bölgesi 1. bölge. Başbakan Erdoğan'la birlikte AK Parti'nin vitrin isimlerinden Ertuğrul Günay da 1. bölge adayı.
Sağ sol kavramların içini yeniden tarif etmek gerekiyor galiba. Halka yukarıdan bakarak solculuk olmayacağını, solculuğun gerçekten halkçılığın, halkın içinde durmak, özgürlükleri savunmak, halkın ekmeğini savunmak, hakkını savunmak, adalet olduğunu savunmak gerek anlatmayı, savunmak olduğunu anlatmamız gerekiyor.
Erdoğan dışındaki 23 aday Ümraniye'de seçmenin karşısına çıktı. Adayları tanıyanlar kadar ilk kez karşılarında görenler de vardı.
Merhaba.
Karanfil sunuyoruz.
Beyefendiyi tanıdınız mı? Kim olduğu hakkında bir bilginiz var mı?
İrfan Gündüz.
Milletvekili adayı kendisi.
Al canım.
AK Parti'nin 2. bölge adayları Taksim'de, 3. bölge adayları da Bakırköy'de seçmenle buluştu.
Gel bakalım.
Bir yan yana şöyle.
Sağ olsunlar beni tanırlar. Ben de onları tanırım. Bizim bütün halkımızla akrabalığımız var. 32 senedir onlarla beraberim. Beni hiç yalnız bırakmadılar. Eyvallah. Sağ ol.
Karanfil dağıtan milletvekili adayları esnafın dertlerini dinledi. İstekler sıralandı, memnuniyet ya da şikayetler dile getirildi. Saatlerce sıcağın altında dolaşan adaylar binlerce karanfil dağıttı, oy istedi.
Bir memnuniyet var. Şu anda hiç olumsuz bir tepki görmedim. Hiçbir olumsuz tepki görmedim. Aksine insanlar candan bir ilgiyle karşılıyorlar bugünkü programı. Bu da sorunuzun cevabını veriyor. Bir memnuniyet var genel olarak diye düşünüyorum.